Buyurun.
Bu Kurban Bayramı'nın zamanında en çok dikkat edilmesi gereken husus, biz avukatların da çoğu zaman şikayetini dinlediğimiz, müvekkillerden şikayetini dinlediğimiz şekilde kurbanlıklarda meydana gelen hastalık vesaire bir aksaklık durumu. Şimdi bu durumlara nasıl dikkat edilmesi veyahut da bu durumlara maruz kalmamak için hangi önlemlerin alınması gerektiğini biz müvekkillere anlatıyoruz ama tabii toplumumuzun geneli bu konuda biraz sıkıntı yaşayabiliyor. O şundan kaynaklanıyor. Genel itibariyle kurban pazarı, hayvan pazarı dediğimiz yerlere kurbanlıklar küpesiyle, yani küpeli bir şekilde alınması lazım. Bu zaten hukuki bir zorunluluk. Küpesiz hayvan giremez. Ama ekseriyeti zaten küpeli kontrollerden geçmiş biçimde herhangi bir sıkıntısı olmayan hayvanların geldiği bir pazar. Şimdi buna rağmen herhangi bir şekilde kulağında küpe olmayabilir. Zaten kulağında küpe yoksa herhangi bir kontrolden geçmediği, veteriner hekimin kontrolünden geçmediği, herhangi bir sıkıntının yaşanabileceği bir hayvan demek. Küpesiz hayvan aslında bu manaya geliyor. Burada bizim vatandaşlara çağrımız ve tavsiyemiz de öncelikle küpesine bakmaları. Küpesiz hayvan alınıyor genel itibariyle. Vatandaşlarımız bunu çok önemsemiyor. Böyle durumda ise vatandaşlarımız acilen eğer bir sıkıntı görürse o anda, ne bileyim hayvanda bir öksürük olur, başka türlü bir semptom olur. Bunu gördüğü zaman, hayvanda bir sıkıntı gördüğü zaman bunu direkt veteriner hekime, ilgili makamlara bildirmesi lazım. Eğer ki bir sıkıntı görmüyorsa, küpesiz hayvansa, dediğimiz gibi küpesiz hayvan almasını tavsiye etmiyoruz. İlla ki bir küpeli hayvan olması lazım.
Eğer böyle bir şekilde küpesiz hayvan alınmış ve bu artık vatandaşlar bunu kesmek için satın almışsa pazar yerinden, böyle bir durumda vatandaşlar riske girmiş oluyor. Şöyle, küpesiz hayvanı almak demek bütün zararları üstlenmek demektir. Çünkü küpesiz hayvan kontrolden geçmemiş olabilir. Hastalığı olabilir. Bu illaki orada göze görülebilir mahiyette olmayabilir. Yani burada aslında küpesiz hayvan almak, burada bir ibadet yapıyoruz. Sonuç itibariyle her iki tarafın da içinin rahat etmesi lazım. Ama küpesiz hayvan almak zaten bizim toplumumuzda şu anda kurban pazar yerlerinde küpeli olduğu için artık çok fazla eskisi gibi kalmadı. Ama buna rağmen böyle sıkıntılar arada bize de yansıyabiliyor, bize de geliyor, biz de duyuyoruz yakın çevremizde. Bir kez daha tekrar etmek gerekirse, küpesiz hayvan demek kontrolden geçmemiş hayvan demektir. Bütün bunlardan dolayı da her türlü zararı vatandaş karşılar. Ola ki küpeli aldık, bilgilerine de baktık, herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Böyle bir durumda buna rağmen herhangi bir şekilde ayıplı bir hayvansa, bir satış olduysa, hayvanda bir ayıp, bir kusur, bir hastalık olduysa ve bunu biz mevcut kanunumuzda bu kurbanlıklarda, kurban satışlarında bunlar için özel bir süre var. Bu süre 9 gün. Bu 9 günlük süre bu kurban satışlarında özellikle dikkat edilmesi gereken bir süre, çünkü hak kaybına uğruyoruz. 9 gün içinde bildirim yapmazsak. Genel sürelerimiz de var. Onlar başka ayıp hizmetler için ama kurbanlıkların bu hayvan satışında herhangi bir hayvan satışı için de geçerli. İlla kurban bayramı olmasına da gerek yok. Hayvan satışında 9 günlük bir süre mevcut. Bu süreyi kaçırmadan hemen herhangi bir hastalık, semptom veya da bir sıkıntı gördüyse hayvana dair bunu hemen 9 gün içinde bildirimde bulunması lazım ki vatandaşımızın da burada hakkı kaybolmasın, hakkı zayi olmasın. Şu en son olarak da zaten aslında görmek istemeyeceğimiz bir sürü manzarayı her bayramda tekrar tekrar görüyoruz üzücü bir şekilde. Tabii genele yaymak mümkün değil. Birçok kasap, yani genel kasap olarak, kasaplarımız genel olarak aslında işinin ehli. Hayvana gereken muameleyi, özeni gösteriyorlar. Ama illaki tabii arada istenmeyen görüntüler de çıkabiliyor. Şunu söyleyerekten en azından bu konuyu da şöyle bağlayalım. Burada kurbana eziyet tabii ki de. Kurban dediğim şey başlı başına zaten bir hayvan. En önce bir hayvan, bir can. Bundan dolayı da bu işin maddi olarak da bir yaptırımı var. Hayvanları Koruma Kanunu'nun 14. maddesinde söylendiği üzere zaten hayvana eziyet, psikolojik veya fiziksel olarak eziyet zaten suç. 6 aydan 3 yıla kadar da hapis cezası var. Bunu bilerek, isteyerek kimse yapıyor demiyoruz ama tabii ki de dikkat edilmesi lazım. Kurban Bayramı'nda görev alacak bütün kasaplarımız vesaire kimse buna özellikle dikkat etmesi lazım ki hem böyle görüntüler ortaya çıkmasın hem daha sonra onların da başı ağrımasın. Hayvan da eziyet çekmesin ki kurban ibadeti sonuçta hassas bir ibadet. Bu ibadeti yerine getirirken en azından bunlara dikkat edelim. Güzel bir bayram geçirelim inşallah.